Videoya başlamadan önce bir şey söylemem gerek. Tabi hatırlayabilirsem. Artık küfür etmek yok. Nein enişte, ich bin nachstudent. Çünkü YouTube'dan ban yedim. Her neyse. Hepinizin bildiği gibi Minecraft dünyada en çok oynanan oyunlardan birisi. Build var, işte chart var, av var. Bu da var. Ancak bir şey eksik sanki. Müziklerinden birkaçı hariç gerisi gerçekten çöp. O yüzden bugün sizlerle beraber Minecraft için müzik yapacağız. <laughs> Ve hepsi telifsiz olacak. Yani müzikleri kullanmak istersen sadece al ve git dostum. Woo! Bu müziği yaparken tabii ki de FL Studio'nun nimetlerinden faydalanacağız. İntikamını alacağım Atom. O zaman FL Studio gelsin. Başlarken aslında kafamda nasıl bir müzik düşündüğümü söylemem lazım sanırım. Yani Minecraft'ın genel çevresine baktığımızda tatlı, şirin, huzurlu bir müzik lazım. Tabii ki de yavaş. Çünkü çevre, hayvanlar, canlılar falan filan hepsi çok huzur verici ve güzel. Köylü hariç, köylü orus. Her neyse, şunu alabilir miyim? Evet, şunu. Heh. Gerçi metronom var burada. Metronomu niye çalıştırmıyorsam? Ömrümden çıktım yürüdüm, mum oldum sızdım eridim. Bunun da dirili gelecek. Evet. Tabii ki de önce melodi yazmamız lazım. Ben melodilerimi bu lavuk piyanoda That's the shit bro, that's the shit. Yani şimdi tabii ki de bu piyano bok gibi. Melodimiz hazır dostum. Şimdi ses seçimi. Lanet olsun, harika. Dolayısıyla bize ikinci bir melodi lazım. Yani sadece ikinci melodi değil aslında, bir sürü şey ekleyeceğim ama siz bunları görmeyeceksiniz çünkü hızlandıracağım.
A few moments later.
Alright. Hatta kendini göster dedi bana. Aa, senin de çiğ göz istemezsin göz. Çok saçma bir ses ama hoşuma gitti anla. Harika.
A few moments later.
Yo. Yo, peki bunu trap yapsak ne olur? Bitch, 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 altan olmaz Minecraft'ta. Bak, elmas, elmas. İndim mağara, kaltaklar harbi arar beni. Online'dayım kanka, arasana çeksene ben de yanına ışınla. Kaltaklar harbiden deli lan. Havala attılar beni. Dostum video bu kadardı. Yani beğenmeyi istersen beğenirsin, istemezsen dislike falan filan, orada buton var moruk. Oraya bas bir şeyler, yorum yap, abone ol diyeceğim. Müziklerin iki türlüsü de freestyle'ım hariç. Müziklerin ikisi de aşağıdaki linklerde olacak. Görüşmek üzere. Bye.